Turn down for what?
Ha Berk sen anlatacaksın.
Verebilir misin?
Abi bize de bir ekran mı be?
Sana ne oldu lan amına koyayım?
<laughs>
Amına sikeyim. Tamam sen tam yayıncı lügatını veren yok mu peki bir Valorant'ımız falan? Sen tam böyle yayıncı olursun 2 seneye.
Ben de o iş.
Yok mu be? Aa düşmez mi?
Alo Semramis, ne yapıyorsun, evde misin? Hey, bunu okulundan aradılar beni gene de.
Abi Burada bir dakika anlatıyor.
Ne ya.
İstersen buraya Geçebilirsin.
Neden?
Bir dakika anlatıyor. Ben söyledim. Ben güldüm dedim. Bunlar gülmemiş.
O zaman kesin komik değildir Kürşat.
Tamam.
Bu nasıl televizyon lan amına koyayım? Chat.
Aa, bunu bilmiyor musun abi sen?
Bilmiyorum oğlum, biz fakirdik. İbne ne dalga geçiyorsun, sikerim belanı ha. FETÖ'cü ibne yavşak.
<laughs> Yani şey olarak eskiden dizi filmlerde falan da görüyordum da benim ablamgilde vardı bundan.
Hı.
Daha geçen sene sattılar.
Nerede satmışlar amına koyayım bunu? Ablanın kullandığı televizyonu öğrendik şu an. Ama burada ses yok.
Nasıl yok?
Ses yok amına koyayım şu an bende. Sizde var mı?
Ha yok. Burada gitmiş o zaman, evet, telif.
Abi Vlad aladı mı onu ya gerçekten?
10 Ekim doğum günüm nedeniyle Türkiye halkına emsallerinden 100 kat daha ucuz bu projeyi, bu tasarımı hediye ediyorum. Açıyorum, açıyorum, açtım. Evet, yağ ile çalışan koşu bandı. Tabana
Vay amına koyayım dayı ya. Vay amına koyayım, bir de giymiş kravatı, takım elbiseyi çekmiş. Dedim ki dayım dedim, evde yürüyen araba yaptı amına koyayım dedim ya.
Kayıyoruz. Cep telefonu yerimiz ve bardak yerimiz ve tabak yerimiz.
Helal olsun.
Vatana millete hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Oklavayı da götümüze sokuyoruz herhalde, orayı anlatmadın ama.
Olan erkek karısı
Dur bakalım.
Olan erkek karısını evde bırakıp gidip kahvede taş maş oynamak.
Herkesin evinde de senin gibi taş maş karısı yok ki. Ne yapsın adam?
Ciddi düşündüğüm kızın belinde hoş geldiniz. <laughs> Ya Mert senin ben amına koyayım ya.
Türkü türkü boşa çekti bunca yükü. Bir yangındır şimdi söndü. Bak şu
Neden ne kadar?
Aa siktir reis ya. Zift mi lan o? Ağda amına koyayım. Kafa. Oğlum asfalt çalışması yapıyor herhalde amına koyayım.
Ödettim bedel.
Ağda makinesi.
Canı acımıyor abi.
Nasıl canı acımıyor sana? Adamın iflahını siker o, biliyor musun? Benim bak size, ben Hatay'da askerlik yaparken berber benim burun deliklerime soktu. Ağda yaptı. Bak bir şey söyleyeyim mi? Hatay'ın kurtuluşundan itibaren küfür ettim amına koyayım. Bak yemin billahi diyorum. Yani harbi diyorum.
Ki burun kılları alınmaz ha, çok tehlikelidir. Kalp krizi yapar.
Yangına koştum bilmeden, hiç düşünmeden, herkes yanındaydı.
Baksana adamın iflahı sikildi ya. Kafatası geliyor amına koyayım. Adamın derisini yüzdü.
Denedim yeter.
Orada adam bir şey demiyor.
Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl yarak şimdi. Asıl sik şimdi. Kolonya dökecek. Bir şey söyleyeyim. Oy kafayı baksana usta, beyaz amına koyayım. Kiri almış.
Kızarmış ya bir de böyle.
Oğlum kafanın şeyini almış. Anladın mı? Böyle pis deriyi almış amına koyayım. Yani
Sonunu görmeden üstesinden gelen.
Lan neyse o
size ben neyse onu anlatmayayım ya. Hani
Hayır.
Ben de ilk tıraş olduğumda işte yani özenirsin ya böyle kendi kendine bir yola girersin. Halbuki daha çok çıkmamıştır da falan bir dersin keseyim. Ben de kolonyalamıştım. <laughs> Ananı avradını sikeyim.
Konuyu boş ver de bak. Bu saatten sonra dostunu satan etek giysin.
Harbi mi diyorsun?
Valla.
Anne. Eteğim nerede?
Allah belanı vermesin.
Koltuk altı mı diyorum ya? Anneni sikeyim. Ne diyorsun? Kızı gördünüz mü moruk? Pierre... Oğlum Pierre ve o Başakşehirli bir oyuncuya tekme atmış diye o amına koyayım. Baksana bak bak. Bak <laughs> ananı sikeyim kafa bastı. Bak gördün mü bak moruk bak burası şey kafa basık oluyor yani. Bak kızın gözler buradan buraya indi amına. Reyna alacaksın. <laughs> İyi oynayabilir misin? Arasını bile sikerim.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Eğer bu şişeyi düz durdurursan beni atmak zorundasın.
Ne bu Cerenler yayında şişe çevirmece mi oynuyor?
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Pembe dizilerdeki asi ve ergen çocuksun.
Efendim baba, neden mi okula gitmeyip bilgisayar oynadın?
Ananın amından dolayı.
Sen bizi düşürmedin, çok sağ ol. Nedeni söyleyeyim senin yüzünden. Nefret ediyorum okuldan. Edebiyat hocam da yapmışsın, yüz verdi sınavıma. Boş kağıt vermiştim ben. Terk edeceğim bu ülkeyi, hepinizi terk edeceğim. İngiltere'ye taşınacağım.
Bunu bir yerde daha görmüştük ya.
Evet, Bir kesitte izlemiştik yine.
İzledik abi.
Abi bak çok sakat hareketler yapıyorsunuz size. Bak yemin billah ediyorum bir tane paraşüte bağlı hayatınız bir gün açılmaz maçılmaz. Ebenizinkini tersten görürsünüz. Normal spor yapsanız abi sahilde koşun amına koyayım. Golf oynayın, okey oynayın. Ne bileyim top oynayın. Bu ne abi? Bu nasıl spor ya? Genç Fener abi galibiyetten sonra seni izlemek gayet güzel. İyi yayınlar. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben bunu asla yapamam.
Bak bana bir şey söyleyeyim mi? 500 bin lira versinler amına bile koyarım. Anasını sikerim. Şimdi 500 bin lira oturdu.
Ama önce bir eğitim almak lazım.
Ne? Kim siker eğitimi lan?
1 milyon eğitimsiz abi.
O anda öğrenir o merak
Oğlum, Bir şey söyleyeyim mi?
Hangi düğmeyle açılıyor yeter.
Bir şey söyleyeyim mi? O göt korkusuyla havada bile durursun sen, canını sıkma.
Uçmayı öğrenirsin.
Abi lan.
Olayınız bu sizin makara makara. İşiniz çöp tabi kovala kovala. Kızınız varsa gel yakala yakala. Meşgulüm sakın beni arama arama.
Öldü lan.
Ne oldu?
Ne oldu?
Sağdaki kıvırcık kıza şey dedi de.
Öldü mü?
Sihirli Annem'deki Defne Joy Öyle.
Ya tamam. Ya Akabes hep kara mizah yapıyorsun amına koyacağım seni.
Ona benzetmiş. Akabes değil abi o Kevin.
Kevin abi 3 IQ olan.
Salak olan.
Eksi ama.
Bana yalan söyleme.
Bunu izlemiştik, bu çok iyiydi ya.
İnanırım ben.
Ananı sikeyim bu ya.
Çok iyi ya.
Bu ne oğlum, bu ne? Ananı sikeyim.
Monika.
Monika.
Abi ne anlayacağız biz oradan?
Yo solo sé que montaron.
Pazarda poşet bekliyorum, o sırada pazarcı amına.
Ben bu videoyu sevdim. Pozitif bir video bu. Ne güzel.
Kaşına gözüne
Ya sen hala bu kız hala içerik çekiyor mu? Lanet olsun ya. Oğlum bu TikTok'ta gram mı ilerleme yok amına koyayım. Ya en kötü senin şimdiye kadar gelen negatif yorumlardan etkilenip bu işi bırakman lazımdı. Bak vallahi bizim Vine'da vardı böyle 6-7 tane. İnsanlar diyordu ki çekme amına koyayım çekme. Yani en son o yorumlardan bezip çekmeyi bıraktılar mesela.
İzi taşlar falan filan vardı. Şimdi beni konuşturtma. Anladın mı? Abi ya hiç sorma neler vardı.
Hala devam ediyor abi, üzücü kısmı.
İsim vermeyelim. Baş harfi Koray <laughs> falan diye. Yok, yok. Abi Pikachu Vine'ı çekmiştim. Çok tutmuştu. Tamam mı? Mükemmel içerik. Böyle Pikachu salayım Ceyran'ı falan hatırlıyorsunuz değil mi o Vine'ı? Sene 2014.
Evet.
Çektim. Video patladı. Ertesi gün Time'a bir video düştü. K.I. baş harfleri <laughs> ismi lazım değil. K.I. Aynı video, aynı sahne. Pikachu ya Allah çatı çutu çatı çutu yapıyor amına koyayım. O gün Google'da şunu arattım. Başkasının Vine'ını nasıl silebilirim amına koyayım. Utançlar, anladın mı ya?
10 tane adam ölür ha. Bak.
Ha buna bir de biri böyle yapınca tatlı oluyorsun falan demiş. Problem de orada, anladın mı?
Neymiş efendim, ülkede açlık sınıra dayanıyormuş.
Ulan dua et bu aralar ev almaya yeltendim, param yok. Bak yemin ederim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir tane ev alırsam, kredilerini ödeyebilecek duruma gelirsem sana peşin söveceğim. Bak Allah çarpsın sana peşin peşin söveceğim. Beni mahkemeye ver, ödeyeceğim. Rahatlayacağım anasını satayım. Yap hadi yap. Yap.
İnsanlar aç geziyormuş. Ulan nankörler, ben ekmeğimi taştan bile çıkartırım be.
İşte benim ağrıma giden de ne biliyor musun? Gün gelecek, aradan 15 sene geçecek. Bu vatandaş olabilir. Herkesin bir alıcısı vardır, evlenecek. Aradan bir 15 sene geçecek. Çocuk lise çağına gelecek, lise 1. Sıra arkadaşı diyecek ki bu senin baban mı? <laughs> Ananı sikeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Okula gidersem orospu çocuğuyum. Her şeyden çekerim elimi ayağımı. Yani komple bırakırım. Abi oturduğun evin nesi var? Oturduğum ev benim değil. Kirada oturuyorum. Bir şey yok. Gayet güzel. Oturduğun evin nesi var? <laughs> Ya ay Allah'ım ya.
Ya bu hala devam ediyor.
Ya çiğ köfte yedikten sonra ben amına koyayım.
ما كنا إلا شيخ انقصت يدينا.
Ya siktir lan bu da artık anasının. Ben arabama fırça sürdürmüyorum lan amına koyayım. Adam kafayı yıkadı.
Doğru harbiden.
Vallahi ben arabama fırça sürdürtmüyorum. Çiziliyor diye. Dijipin donate. Yo abi askerliği önerir misin? Önerirsen subay mı as subay mı? Vallahi biz eren olarak yaptık kardeşim. Yani biz bilmeyiz.
Yarbay olarak yapabiliyorsa yormasın.
Albay yap.
Albay ya, yarbay.
Direkt taşşağın olsun böyle askerde böyle herkes geçsin. Doğukan Sezer seviliyorsun be kızan. Senin böyle güldürmenin özel iksiri nedir verebilir misin? Am arpası <laughs> falan. Baba iksiri iksiri yani. Öyle kafamız doğaç. <laughs> Bir tutam ondan bir tutam onu ya. Doğaçlama takılıyoruz reis. Arda Türk iyi yayınlar reis, izledik moralimiz yerine geldi. Eyvallah teşekkür ederim kardeşim.
100 günde kendimi nasıl geliştiririm?
100 günde kendimi nasıl geliştiririm 25. gün.
25. gününde bugün doktorumun tavsiyesiyle bir kaşık peynirimi yiyip hemen kendime kahve hazırladım zayıflamak
<laughs> Sikim o nasıl kahve lan?
için. Ama açıkçası kahveden sonrasını pek hatırlamıyorum. Ne oldu ne bitti. Çünkü
Ya değer mi ya? Hangi like, hangi paylaşma tuşu şu sahneye değer amına koyayım?
Kahve biraz acıydı.
Muhammed sen misin lan mamını sikeyim? Çok benziyor sesin.
Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Oğlum ben seni. Ne yapıyorsun böyle? Sen ne yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun bir şey yaparsın? El adamına bak.
Ne oldu?
Aa ne oldu?
Bilmiyorum.
Öldü herhalde.
Yıldırım çarptı.
Buradan şunu anlıyoruz. Uzun eşek oynayanın anasını sikerler kardeşim. Bu hikaye o kızın sevdiğinizin yanında kesinlikle uzun eşek. Bunun ağzından ne çıktı lan amına koyayım?
El adamına bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Lavuk tespihle ateş etti lan.
Oha.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl abine böyle bir şey yaparsın? El adam
<laughs> Ay nasıl abine böyle bir şey yaptı? Reis ne yaptı? Ne yaptı kızı? Yürüyor yani. Abi de eşek kadar da kız yani. Moruk.
Ne oldu lan?
Lavuk kum adammış. Çamur kusuyor amına koyayım önce. Bunun başka bir izahı yok yani.
Ben de senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir ara.
Oğlum gol sevinci yapan Drogba gibi ölmedi mi amına koyayım? Baksanıza chat.
Giysilerimi al yak bir ara.
Kırmızı halı serseler, kainat güzeli deseler, her şey bana yakışır.
Kafaya tarak mı koymuş? Yok lan saç amına koyayım. Ben vallahi ya ayakkabı cilaları var ya amına koyayım. Onlardan zannettim evde böyle oluyor ya şey yapıyor. Pozitif video, güzel video. Limon al ısır ve yüz tepkisi göster 1000 TL. Vay amına koyayım, donate bu kadar kolay bir şey mi chat? Bir kasa limon yiyeyim amına koyayım yayında, nedir yani?
Yerim valla.
Hayır.
Hı?
10.000 lira.
Parayı beğenmedi bence ya.
Hayır.
Ya.
Tepki gösterdi işte.
Neden? Aa ya. <laughs> O niye?
Ama ısınmadan amına koyayım, ısınmadan.
Aslan, maymun, kedi abla oku lütfen takipteyim demiş.
Sana abla diyen kaç yaşında peki reis? Anaokulu herhalde okuma yazma bayramında ilk mesajı.
Bunları birleştirdiğimiz zaman.
Aslan, maymun, kedi ne oluyor amına koyayım?
Anlayın.
Kolaysa sen söyle. Düete bekliyorum seni.
Allah Allah. Bu ne ya?
Bak vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yakarım amına koyayım. Kendimi yakarım ha. Şerefsizim yakarım lan amına koyayım. Bu ne ya?
Senin için döner yiyemeyebilirim ancak senin için kola içebilirim.
Sessizliğime aldanmayın. Bir değişirsen mevsim değişir.
Ne? Abla benim için bir şiir söyler misin?
Şiir miydi?
Ya limon demeyin şunu ya. Yayınlarda diyorsunuz. Yorumların altına yazıyorsunuz. Demeyin diyorum
Şimdi yayın mayın diyor. Bu bizim meslektaş mı?
ya.
TikTok yayını.
Görünce aşık oldum eyledi deli. Gülünce gözlerini, saçının tek telini.
Ben gayim. Ben erkeklerden hoşlanıyorum.
Ben de gayim.
Tutunca elleri.
Bir de hayır tarantula gibi onu bir sağa atıyor bir sola atıyor, bir şey söyleyeyim mi?
Yolun başında kibar birisi.
evet Kesin benim.
Biraz tanıyınca köyün delisi.
Pardon ben değilim.
Kendini prens sanıyor ama Bana göre ruhu sokak.
benim gibi.
Birader onu açacaksın amına koyayım. O ambalaj haberin olsun. Benimle sev olur musun? Sev ne moruk?
Sev. S W.
Ha evet geldi. Kardeşim şimdi ama bak bak bak. O her gün Angelina Jolie'lerle falan takılıyor. Günde 3 öğün Jennifer Lopez siker. O yüzden şimdiki tavrı iyi izleyin. You fucking crazy girl. Yeah. Do it, do it man, do it, do it.
Ne demişsin? Benimle sevgili olur musun? Mu? Bismillahirrahmanirrahim. Cellat'ın fanları da çıldırdı. Tövbe estağfurullah.
Cellat'ın fanları da çıldırdı. Hamileyken alay çekersen ne mi olur izle gör.
Now look at me. My actions are unbeautiful. It's
Patron, benim bugün 100 TL'm kayboldu. Dur oğlum dur. Sanırım bir planım var.
Sanırım.
Patron bir ay buna hazırlanıyor değil mi?
100 TL geri gelsin falan böyle. Sanırım bir planım var.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba abi. Bugün Serdar arkadaşımızın 100 TL'si kayboldu. Ama
Hangi orospu çocuğundaysa çıkartın verin desen daha kolay ya.
o kaybolan 100 TL şu anda buradaki bir arkadaşımızın cebinden sarkmış.
Nereden seri numarasını mı biliyorsun reis? Nereden anladın o olduğunu?
Çok anlamlı.
Evet.
Bayağı ya.
Sherlock Holmes'un 6. bölümü bu. Daha yayınlanmadı Netflix'te. Başıma bir iş gelse taş üstünde taş bırakmayacak akrabalarım. Evet. <laughs> Bu güzeldi. Aga be neydi be? <laughs> Eyvallah güzel. Güzel videoydu. Teşekkür ederiz. Ama daha güzelleri var. Evli